Evet efendim, TV6 ekranlarına Günde Ne Var'a bugün de hoş geldiniz. Bizi evlerinize misafir ettiğiniz için teşekkür ederiz. Biz sadece Türkiye Cumhuriyeti için, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları ve tüm insanlık için doğru bildiğimizi söylüyoruz ve yazanları size aktarıyoruz. Bir günde yakaladım ama değil mi? Değişik bir hareket oldu arkadaşlar. Bunu reji yakaladı değil mi? Peki. 666 göçmen de yakalanmış. Milliyet gazetesi günü böyle görmüş. Biz her görüşe eşit yakınlıkta değil, eşit uzaklıktayız. Allah'ın maydanozu 6 lira olursa neyi konuşacağız? Bu bir tarafa eleştirmek ya da bir tarafa yakın olmakla alakalı bir şey değil ki. Bu fiyatlar gerçek değil mi? Yani 63 liradan 263 liraya çıkmadı mı 5 litre ayçiçek yağı? Ya da mazotun litresi 23 lira değil mi? Biz yanlış bir şey mi söylüyoruz? Savaş var, buğday ithal edemiyoruz. Ayçiçeklerini taşıyan gemiler savaş yüzünden limanlarda kalıyor. Sayın Cumhurbaşkanı Putin'le görüşerek gemilerin Türkiye'ye gelmesini istiyor. Yani kendimize yetecek kadar ayçiçek ve ayçiçek yağı üretemememiz bir sorun değil mi? Bunun herhangi bir siyasi partiyle, herhangi bir ittifakla ne alakası var? Bu bir gerçek. Konuşmayalım mı bunları? Aman savaşalım ya. Savaş şahane bir şey gerçekten. Süper yani. Kimse barış demesin. Yöneticilerden bahsediyorum. Halk zaten barış istiyor. Barış, barış, barış diye ölüyor da. Yöneticiler nedense aslında kendilerinin de halk olduğunu unutuyorlar. Gelelim diğer notumuza. Haydi gözünüz aydın. Dün demiştim ya benzine 59 ile 90 kuruş arası zam gelecek diye. Yanılmışım. Benzine dün 1 lira 68 kuruş zam geldi. Hani öyle 3 kuruş, 5 kuruş, 20 kuruş, 30 kuruş değil ha. 1 lira 68 kuruş. Peki bunu gören motorin durur mu? Durmaz elbette. Motorine de 1 lira 59 kuruş zam geldi. Bundan 10 gün önce iki indirim üst üste gelmişti ve demiştik ki kardeşim 23 lira zaten çok acayip bir paraydı. Yani indirimler iyi oldu. Ama Brent petrolün fiyatı düşmeye başlarken dediler ki siz zaten 23 bandını bir görmüştünüz, alıştınız. 2 haftada sizi böyle bir oyaladık. Tekrar böyle 19.80'lere falan düştü motorin. Dediler ki 22.31. Siz 16 yaşında bir kızı neden biriyle nişanladınız ki? Yani 16 yaşında daha akli melekeleri yerine oturmamış, yani evlilikle evciliği birbirinden ayıramayacak bir genç kızı niye zaten nişanladınız ki? Ama yok, o Suriyeliler Hatay'da Saray Caddesi'nde, Kurtuluş Caddesi'nde falan dolaşsınlar ya. Saint Pierre'e gitsinler, bir gezsinler falan. Oradan işte Musa Ağacı'na gitsinler. Çok güzel. Titus tünellerine gitsinler. O Hatay güzel değil mi ya? Yakın da coğrafya, hava da sıcak. Güzel. Aman aman ülkenize dönmeyin ya. Hiç ülkeniz için bir şey yapmayın. Ukraynalı Yaşı geçmiş kadınlar kadar olamayın, değil mi? Ülkeler için savaşmamışlar. Hadi onu bir kenara koyun. Bunlar mağdur, bunlar gariban, bunlar muhtaç. Ama niye? Çünkü vergi ödemiyor, dükkan açıyor. Benim vatandaşımın dükkanı kapanıyor. Benim vatandaşım onun yanında işçi olarak çalışıyor. Bunlar hem devlet yardımı alıyor hem dükkandan para kazanıyor. Bunlar gariban. Bunlar daha da gelsin. 9 milyon yetmez. 29 milyon kişi gelsin. Türkiye büyük ülke ya. Bizim kaynaklarımız çok. Biz bütün dünyayı besleyecek, üretim yapabilecek kapasitedeyiz. Yapıyoruz da. Onun için 29 milyon Suriyeli daha gelsin. Bu kafayla devam edelim. Vatanını seviyorsan eğer ve 20-40 yaş arası eli silah tutan bir erkeksen eğer, erkek egemen toplumdan bahsediyorum. Orada gideceksin, savaşacaksın. Savaşamıyorsan sağlık hizmetinde çalışacaksın. Sağlık hizmetinde çalışamıyorsan cepheye mermi taşıyacaksın. Onu da mı yapamadın? En azından orada durup kendi topraklarında, kendi ülken için öleceksin. Ne güzel iş değil mi? Onun için siz bizden aldıklarınızı geri verin. Gerisi, hani bir laf vardır ya, gölge etmeyin başka ihsan istemez. Şeker fabrikaları özelleştirilmişti biliyorsunuz. Özelleştirmeden hemen önce Türkiye kendi şeker ihtiyacının %65'ini karşılayabiliyorken özelleştirmeden sonra çok daha iyi olacak, çok daha fazla üreteceğiz, çok daha kaliteli üreteceğiz. Onun için özelleştiriyoruz laflarından sonra kendi şekerinin sadece %35'ini üretebiliyor Türkiye. Haydi hayırlı olsun. Kulağının dibinden mermi geçmeyen, o sesi duymayan adamla terör sorunu falan konuşmayın. Çünkü o zaman siz yaralıyı böyle basit bir yaralı gibi, kolu kırıldı, bacağı kırıldı gibi algılıyorsunuz. Uzman çavuşumuz, aslan gibi askerimiz, bu memleketin yetiştirdiği aslanlardan bir tanesi bir kolu ve bacağını kaybediyor. Sizin ah vah vah tüh tüh yaralı mı dediğiniz insanlar bu yaralılar işte. Çünkü biz gösteriş seviyoruz. Boğaz'da iftar yaptık. Onu Instagram story'mize koyacağız. Facebook'ta akrabalarımızı çatlatacağız falan. Biz bunları yapacağız. Ya bu 1250 liralık restoranlar dolacak. Niye? Çünkü biz açın halinden anlamak için oruç tutmuyoruz. Biz gösteriş için tutuyoruz. Elhamdülillah orucum, niyetliyim, aman eyvallah falan demek için tutuyoruz. Allah için değil. Elbette çok kalpten Allah için çok inanarak hiç gösteriş merakı olmayanları tenzih ederim. Ama Boğaz'da 1250 liraya iftar yapmak gösterişin tillahıdır kardeşim. Yapmayacaksın. O 1250 liran varsa eğer fakir fukara, dışarıda neredeyse herkes fakir fukara. Bir fakir fukaranın karnını doyuracaksın. Çocuğuna kalem, defter, kitap alacaksın. Altına ayakkabı alacaksın, mont alacaksın. 1250 liraya iftar yapacaklar var, oralarda dolacak. Yani estetik yaptıracaksanız aman ha, astrolojiye falan bakmadan sakın yaptırmayın ha, olur mu öyle şey? Estetik dediğiniz çok astrolojik bir olaydır.
Binlerce yıldır insanlar o Sümerler ziguratları inşa ettiler, gökyüzünü incelediler, takım yıldızlarını buldular. Niye? Estetik yaptırmak için. Hürriyet böyle diyor. Nasıl ameliyata hazır hale geliyormuş? Astrolojiye bakarak. Peki bu karaciğer ameliyatlarında geçerli mi yoksa sadece estetikte mi geçerli? Kalp damar rahatsızlıklarında nereye bakacağız? Astrolojiye değil başka. Çin astrolojisine baksak da böbrek ameliyatına öyle girsek toparlayabiliyor muyuz acaba? <laughs> Madem biz bir kiralamanın ilk taksidinden 2 Boğaz Köprüsü, 1 Çanakkale Köprüsü, 3 Tokat Havalimanı ve 2 Avrasya Tüneli yapabiliyorsak yapalım. Geçiş garantisi vermeyelim. Para devlete kalsın. Her manada daha iyi değil mi? Ben mi yanılıyorum? Olabilir. Peki. Mikrofonda bir sorun oldu galiba arkadaşlarım uyardıktan sonra. Kravatta mı sorun oldu arkadaşlar? Çok güzel. Olabilir. Bunlar canlı yayın. Beni böyle uyardığınız için de çok teşekkür ediyorum. Şu an iyi midir Furkancığım? Süper. Karşıda Can var. Zeynep var bugün aramızda. Onun dışında Abdullah içeride, Özgür Bey içeride, Erdal içeride. Herkesin de adını geçirmiş olayım. Ozan içeride. Dolayısıyla herkese de teşekkür edeyim. Uyardığınız için de teşekkür ederim arkadaşlar. Bir şey olursa böyle uyarın, şey yapmayın ya, sıkıntı yok. Tamam. <laughs> Simit 3 lira. İnsanlar birilerinden borç alıp sabahın körü karnını doyurmak için simitle yetiniyorlar. Bunun zeytini yok, peyniri yok, çayı yok, kahvesi yok. İnsanlar işe gitmek zorunda. 6,5 lira. Evet, gitmek zorunda. Çünkü patron şöyle demiyor. Ya ulaşım ücreti 6,5 lira, ben de sizin maaşınıza o oranda zam yapayım da benim işlerim yürüsün demiyor. Nasıl gelirseniz gelin diyor. Para yok dediğiniz zaman da ne diyor? Kendinize iş bakın o zaman diyor bu işsizlikte. Zeytin ağaçlarını kestik ki zeytin ağacı binlerce yıl meyve verebilen bir ağaçtır. Yağından faydalanırsınız, meyvesinden faydalanırsınız, gölgesinden faydalanırsınız, güzelliğinden faydalanırsınız. Zeytin ağacı binlerce yıl meyve verir ama biz zeytin ağaçlarını keseceğiz. İddiaya göre kömür madeni açmak için. Şimdi zeytin kıyamete kadar meyve verebilir, kömürü bitti bitecek. Ne yapacağız? Zeytin ağaçlarını keselim. Masaya da böyle top top lignit, kok kömürleri koyarız. Onları yeriz değil mi? Ayçiçek yağının 5 litresi 63 liradan 263 liraya diye çıktı diye herkes infial etti. Çok da haklıydı. Zeytinyağının kilosu kömürden değerli. Her tarafa zeytin ağacı yapalım. Zeytin ağacı dikelim. Bütün dünyaya zeytinyağını biz satalım. En kaliteli zeytinlerle en kaliteli zeytinyağını biz satalım. Bu ülkenin ekonomisine katkı mıdır? Katkıdır. Kömür bitiyor. Zeytin bitmez. Veli herkesi yakmış mı?
Veli E doğrusunu yapmış. Bu bir yakmak değildir. Veli E gördüğü bir suçu güvenlik görevlilerine ya da savcılığa ihbar etmiş. Yani bu yaktı deyince başlık bu sahte rapor düzenleyenlerden yana olmuyor mu? Ben mi yanlış anladım? Yaktı mı? Yaksın zaten. Sahte raporla bakın fiyata bakın. 10 günlük rapor için 1250 lira, bir aylık rapor için 3 ila 5 bin lira arasında. Çok kuyruk oluyordu, ondan zam yaptık. Niye? Kuyruk azalsın diye. Bu Et ve Süt Kurumu'nun genel müdürü. %48 zam. %348 yapın. Dükkanı da kapatın. Hiç kuyruk olmaz böylelikle. Ya da günde bir kişi gelir. Çalışanlarınıza rahat eder. Ne bileyim YouTube'dan film falan seyrederler belki. He? %48 zam yaptık. Niye? Kuyruk çok oluyordu ya. Vallahi ondan. Yoksa yapmayacaktık. İşte kuyruk. Ah. Ah kuyruklar ya. İşte nasıl oluyor? Okul müdürünün haremlik selamlık yazısı göndermesinin bir sonraki aşaması da kızlar okula gitmesin. Kızlar okumasın. Evinde oturulsun, 14-15 yaşında evlendirilsin. Kızların okumaya ne ihtiyacı var? Bir sonraki aşama işte bu. Taliban zihniyeti. Kızların okula gitmesinin yasaklanması dün kaldırılacakmış, vazgeçmişler. Amerika S-400'leri Ukrayna'ya yollayın demiş. Niye? Savunma sistemi o. Ruslara karşı Ukrayna kendini savunsun diye mi? İyi de abicim bu zaten Rus füzesi değil mi? Zaten yazılımı Rus hücum füzelerine ya da uçaklarına karşı kullanılamaz ki. Ukrayna yönetimini devirmek, devleti ortadan kaldırmak gibi niyetleri yok muymuş? Allah Allah. Ne oluyormuş 2 haftadır? Hazırlıklarına bakarsak hani senelerdir ama yakın hazırlıkları 3-4 aydır ne oluyormuş? Şey mi? Aslında mermi değil de gül mü atıyorlarmış Ukrayna'ya? Amaçları yok muymuş yani? Neymiş? <laughs> Yönetimini devirmek. Peki Putin çıktı ve Zelenski'ye bırak görevi dedi ya. O niyet değil herhalde. Peki. Ne diyelim? Ezan elbette dinmeyecek. Bu bayrak elbette inmeyecek. Bunu hepimiz çok net biliyoruz ve şükürler olsun böyle olacak. Ama yani Türkiye çok çok ucuz, akaryakıt çok çok ucuz, canınızı sıkmayın, üzülmeyin gibi sözlerle kurtarılabilecek bir ekonomimiz yok. Gerçekten yok. 23 liraya dayandı 1 litre motorin. Adım mı atmak istiyorsunuz Sayın Miçotakis? Silahsızlaştırılan anlaşmalarla silahtan arındırılan adaları bir zahmet terk edin.
Yunan bayrağını indirin, askerlerinizi çekin. Genelkurmay Başkanı'nın Yunanistan'ın Kurtuluş Günü'nde orada mangal yapmasını engelleyin bir zahmet. Adım mı istiyorsunuz? Bu adımlar çok doğru. Sonuna kadar da katılıyorum. Keşke olsa. Diplomasilerde hep söylediğimiz gibi düşman ya da dost yoktur. Çıkarlar neyse günün koşullarına göre dış politika ona göre şekillenir. Adım atmak istiyorsanız o anlaşmalarla silahtan arındırılan adaları bir zahmet terk ediverin ya. Bir zahmet. Hadi bir kere de biz sizin bir adımınızı bir görelim bakalım. Ne oluyormuş? O zaman Türkiye'den yine siz adım beklemeye başlayın.